Başladı mı?
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşım Deniz'e Emzimi bir K yapacağız.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi artık kazanma serisiyle birlikte son iki maç. Bakalım maçları kazanıp Emz'i bir K yapabilecek miyiz? <laughs> Üçlü hesaplaşma oynuyoruz. Bir kişi rastgele gelecek. Umarım
Surge geldi.
oynayabilen biri gelir.
Ben şu yükü alıyorum.
A F K. Deniz adam A F K kalmıştı. Geldi. Şimdi bak o Dynamike ne yapıyor mesela?
Dört yükle başladık.
Tabii o Surge ne yaşıyor? Şu blok konusuna gitsek öldürebilir miyiz?
Geliyorum.
Orada Kenji var.
Kim öldü?
Tabii ki Surge. O Kenji ne yapıyor? Tamam, o gitsin. Tamam. Pearl'ü almayı aldık. Şu an adamlar nerede? Gel bakalım buraya Dynamike.
Aldık.
Surge bir tık.
Surge kilimizi çaldı. Evet. Senin kilin.
Orada bu arada Piper'ı da bayıltmayı başardık da o Piper'dan bir tık kaçabilirsiniz. Dikkat edin o Piper'a. Abi Surge ne yapıyor ya?
Yes.
Bravo Penny'yi aldık.
Ben aldım.
Bu takımda iki tane Piper mı var?
Evet. Rastgele gelmiş. Ne şans var.
Evet, kötü. Yani iyi değil çok. on yüküz yani buradan bir birincilik gelir gibi hissediyorum ama adamlar on bir yük oldu.
İnşallah.
Mesela orada Cordelius. Onlar da sıkıntı ama aldık on bir yüklü Cordelius'u.
Oo.
Bak orada on bir yük var ya.
Allah kahretsin.
Sıkıntı o. Orada bir tane Kenji bloklu bir takım var. Şu takıma dalar mısınız?
Benim canım çok az, saklanacağım. Benim birisi izliyor şu an. İki kişi hatta.
Evet tamam. Karı aldık.
Nerede?
Cordelius şu an karşıya kaçtı o. Ben aşağı çağdayım. Tamam.
O.
Tamam, bunu öldürdük. İkisini bile öldürdük.
Oğlum birinci olabiliriz artık.
Artık bir tek Cordelius kaldı ve büyük ihtimalle buradan da birincilik gelemedi. yirmi yük olduk artık ama bir türlü artık birinci olamadık. Aksesuar falan her şeyi bastım ve ilk maçımızı birinci olduk ve artık son üç kupa bir, bin kupa yapabilmemiz için Emzi.
Şükür. Benimkine değil. Aga be.
Şimdi Son maçımıza başlıyoruz. İlk iki, yani kazanırsak son maçımız olacak.
Son maçımız değil, hayır. Evet.
Bin, bir kupa yapacağız. Bin kupa.
Bir kupa.
Bin kupa son, artık ilk ikiye girersek Emz'imizde bin kupa oluyor.
<laughs>
Yedinci bin kupa karakterim olacak.
Benim daha kaç bin kupa karakter? Üç tane.
Üç.
Dynamite'ı da yaparsak dört oluyor. Yemin et. O konuşan niye ben <laughs> oluyorum?
Şimdi siz bir gelin.
Hayır.
Şimdi şu Edgar'a ben aradım ama Crow da gelince aramadık maalesef.
Aha iki yük var. Ben şurada yük topluyorum. Geliyorum sizin yanınıza.
Tamam, sen az yükleri. Başka yok değil mi? Üç yük.
Yok.
Sıkıntı bir tık.
İki, iki yük buldum orada.
Yani üç yük bir tık sıkıntı.
Beş, altı yükle, yedi yükle başlasaydık net birincilik gelirdi bence.
Değil mi? Zaten beş altı yükle başlasan yani normal her türlü birinci olman lazım normalde.
Öldüm.
Tamam, buradan Daryl'ı da aldık.
Kötü öldüm ya. Kötü öldüm orada.
Tamam, biz hala yaşıyoruz. Şu an kupa kaybetme riskimiz kalmadı en azından.
Ne ara üç takıma düştü?
Bir takımı yok ettik biz.
Biz, siz mi?
Aha, sen öldü ölürken.
Ne ara?
Sarılı takımı yok ettik.
Sarılı. Biz mavi takımız.
Artık iki tane takım kaldı. Abi nerede bu takımlar? Hiç kimse kimseyle savaşmıyor ya.
Biz hariç.
Yalnız adamlar dokuz beyler.
Bir şey diyeceğim ya. Şu Crow... Ha şuradalarmış. Crow neden bana şey yaptı? Şu diğer Kenji'li takımdaki Crow. A F K'lık yaptı orada.
Belki seni kandırıp öldürmeyi planlamıştır.
Bunun gibi değil mi? Hayır ya.
Hop. Tamam. Öldürdük. Harika. Crow'a bir tane vur. Spike var. Vur bir tane Crow'a.
Helal.
Üç takım kaldı. Kenji do nasıl doğdu orada ya?
Of. Oha.
Ölmedi mi o Kenji? Ölmüştü.
O diğer Kenji galiba.
İki, tak iki Kenji var o takımda.
Evet. Biz burada saklanak bence.
Mesela bizim takıma neden gelmiyor?
Pike.
Spike geliyor ve muhteşem oynayan bir Spike.
Çok.
Artık ha tamam.
Tamam. Bin kupa.
Bir kupa garanti. Belki şuradan da bir birincilik gelir mi? Geldi. O da sonda Spike sen kizini çağırdı bu arada.
Yemin et. <laughs>
Ve böylece Emz'i de bin kupa yapmış oluyoruz.
bin on bir kupa yaptık. bin on bir hayır.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
Benim kanalıma da abone olur.
Onun kanalının linkini de açıklama kısmına bırakırım.
Bye.